Kadın hastaneden çıktı efendim.
İyi, keyfinize göre takılın o zaman cancağızım. Yaralı olur, ölü olur, korkudan aklını kaçırmış olur. Siz mesajı bırakın yeter.
Önce eve gidip Mercan'ı alacağız. Oradan da Gülendam Hanım'a geçeceğiz.
Nasıl isterseniz.
Biz ne yapacağız böyle? Nasıl yaşayacağız bu durumla anne?
Bilmiyorum Suna.
Bundan sonra hep birlikte olacağız.
Peki babam? Babam da bizimle olacak mı?
Sunacığım, nasıl laf bu böyle? Elbette birlikte olacaksınız. Siz bir ailesiniz kızım.
Abim de benim ailemdi.
Leyla, çok ağır bir şey geçirdin. Haklısın da. Ama yapma kızım. Yapma. Kocana biraz anlayış göster. Cezayir'i itme. İtme Leyla.
Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmaz anne.
Abla. Yolda gelirken doğru olmaması için dua ettim. Abla. Abla.
Biliyorum canım. Ömer nereye?
Ufak bir işim var. Halledip hemen geleceğim, merak etmeyin. Ayrılmak yok bundan sonra.
Kardeşlerine kayıt göndermiş Bekir. Kayıtta iyi olduğunu, merak etmemeleri gerektiğini söylüyor.
Yani montaj olma ihtimalim var diyorsun.
%100. Fotoğraflara baksana Atakan. Bence adam ölü. Kaydı kimin yaptığını çözebilirsek işin içinde kimler var onu da öğreniriz. Ha. Ekabiri aldım bugün. Az sonra sorgusuna gireceğim. Kaydı ona da soracağım. Gel.
Adınıza bir zarf geldi müdürüm. Üzerinde yine aynı işaret var. Kayık amblemi.
Kontrol ettirdiniz mi paketi? Temiz mi?
Temiz müdürüm. Sizin de görmenizde fayda var.
Ver. Bu adrese ekip gönderin hemen kontrol etsinler. Beni de haberdar edin.
Anlaşıldı müdürüm.
Sence Bekir mi?
Konu cesedin Bekir'e ait olup olmaması değil Sinan. Konu Kayıkçı ile Cezayir'in arasındaki savaşın başlamış olması. Korktuğumuz başımıza geldi. İstanbul'da yer yerinden oynayacak.
Burak ne oluyor?
Takip ediyoruz Firuze Hanım. Sorun yok. Ben halledeceğim.
Burak.
Siz arabadan çıkmayın Firuze Hanım.
Bana da bir silah ver.
Başınızı eğin yeter.
İyi misin Burak?
İyiyim. Sorun yok.
Vurulmuşsun.
Küçük bir şey yok.
Bu olay aramızda kalacak, tamam mı? Cezayir'e bundan bahsetmeyeceksin. Burak lütfen. Gözdağı vermek istiyorlar. İsteseler beni burada öldürürlerdi ama küçük bir ekip yollamışlar. Az buçuk bu işlerden anlıyorum, güven bana. Ama bizi artık korkutamayacaklar, sindiremeyecekler. Cezayir'e bundan bahsetmeyeceksin, söz mü?
Söz.
Hadi gidelim buradan.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.